Herkese selamlar dostlar. Uzun bir süredir piyasadan uzak olan, kimsenin haberi olmadan dünyanın unuttuğu bir yerde düğün yapan, beraber yola çıktığı arkadaşı inanılmaz bir şekilde hem sinema hem müzik hem YouTube tarafında başarılar elde ederken bu çocuğa ne oldu? Bir anda şey kanalına dönüştük değil mi? Reckol'e ne oldu bilmek ister misiniz? Kendisi bin dokuz yüz doksan. Yok yok öyle değil. Arkadaşlar Reckol'le benim bağım, e, bağım derken yani dinleyici bağım çok geçmişe dayalı. E, ben çok fazla anime izlemeyi seven bir insanım. E, pandemiden önce e, anime bütün dünyada bu kadar popüler bir şey değildi. Gerçekten hani bir figürünü bile bulmak bir markette bir şeyde çok zordu. Sonra pandemi döneminde insanlar animeleri keşfetti ve inanılmaz bir popülariteye ulaştı. Ve bu çocuğun da gerçekten Itachi, e, Sharingan diye parçaları var. E, ve kendisi de anime izlemeyi seviyor. Kendimi doğal olarak birazcık bu tarzda şarkılar yaptığı için kendimi yakın hissettim. Ve inanılmaz bir Reckol dinleyicisine dönüşmüştüm bir aralar. Ama bu sonra bu çocuk, bak ben bir dinleyici olarak hiçbir şekilde bir tanıdığım kimsem yok. Ben gerçekten bu adamı dinlemeyi, bu adamın yaptığı işleri seviyordum. Be kardeşim sen niye bize haksızlık ediyorsun? Sen neredesin? Üretsene, çalışsana. Hapse girdi tamam, evlendim falan bir ton olay olmuş olabilir görülmeyen kısımda da kardeşim üretin ya, üretin. Sizin elinizde böyle bir imkan var ya. Sizin elinizde öyle bir kitle var ki. Sıçsanız dinlence, sıçıyordunuz dinleniyordu yani bir ara. Çok da kötü şarkılar var. Tabii her parçasını sevmiyorum yani. Ama neredesiniz be abi? Kendi dinleyicinize niye haksızlık yapıyorsunuz? Parayı bulup çekilmeyin şu piyasadan. Çok sinirlendim şu an. O yüzden şarkının güzel olmasını istiyorum. Çok da uzatmadan geçelim.
Bugün beni aradın, telefonu açtığımda elimde resmin vardı, kaçamayacağım anladım. O gün beni aradın, telefonu açtığımda elimde resmin vardı, kaçamayacağım anladım. Dur bakalım dedi, duruldum, bil bakalım dedi, unuttum. Öyle bir baktı ki vuruldum.
Abi bir şey söyleyeceğim. Ne oluyor ya? Tuşa bastığım gibi şarkı başladı. Böyle bir şey...
O gün beni aradın
Böyle bir şey var mı ya? Fazladan kat mı attınız vokale?
ki vuruldum. Sonra kaşa göze tutuldum, aman Allah'ım sanki rüya bu. Kaçırdım dozumu.
Sonra kaşa göze tutuldum, aman Allah'ım sanki rüya bu. Kaçırdım dozumu. İşler sokaklar hep işlek, disleksiyle bile barışmak. Temennim adına sevinmek, istemiyorum biriyle tanışmak. Hatta inanmazdım pişman olacağım, bir şekilde sonuca varacağım. Geçmişten kalan omuzlarıma söz ver kalacağına. Dur bakalım dedi duruldum, bil
Şarkıda şey diyor yani, inanmazdım pişman olacağıma, acaba burada gerçekten de kendi yaptığı hatalardan bir ders çıkarmış Reckol mü var? Ve hatta belki de buradan birkaç söz Çakal'a mı gidiyor?
bakalım dedi unuttum, öyle bir baktı ki vuruldum.
Ya da gerçekten sadece kafiye bulmak için yapılmıştır.
Dur bakalım dedi duruldum, bil bakalım dedi unuttum, öyle bir baktı ki vuruldum. Dur bakalım dedi duruldum, bil bakalım
Abi zaten şarkı bir dakika elli beş saniye. Sen elli beş saniye duruldum dersen ben nerede dinleyeceğim seni yani? Yapmayın ya.
dedi unuttum. Sanki rüya bu. Telefonu açtığımda elimde, elimde resmin vardı.
Yani hiçbir şekilde beklentimi karşılamadı gene. Bir önceki parçasında da çok bekliyordum yani. Ona bir reaction videosu çekmemiştim. Bu parçada gerçekten beklentimi karşılamadı. Yani lütfen sizi seven, sizi dinleyen insanlara saygı gösterin biraz. Yani şeyiniz yoksa da, yapasınız yoksa da bu işi yazın abi, ben çıkıyorum gidiyorum yazın yani. Hani bu, bu ne abi yani? Bu vallahi sert eleştireceğim, kusura bakmayın da bu, bu nedir yani? Vallahi ayıp, ayıp, günah. Neyse arkadaşlar, çok da <laughs> benim uçaklamaya gelmezler inşallah. Perros Blancos. Ee, kendinize dikkat edin. Reckol tepkisi bu şekildeydi. Fikirlerim, düşüncelerim. Kendinize dikkat edin. Haftaya görüşmek üzere. Bye.